Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son erkek elenme adayı bakın kim oldu. Olaylı konseyden görüntüler. Survivor'da ortalık bayağı bir karıştı. İsmail Balaban gerçekten Survivor'ı bırakacak mı? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta gerçekten bir sürü olay yaşandı. Fakat bu olaylara damgasını vuran net bir olay var ki o da İsmail ile Batuhan kavgası. Bazı Survivor severler Batuhan'ın kendisine rakip gördüğü isimleri tek tek çıldırtarak, delirterek buradan yolladığını söylüyor. Bazıları ise İsmail Balaban'ın net bir şekilde hatalı olduğunu ve durduk yere Batuhan'a saldırdığını iddia ediyorlar. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu kavgada kim hatalı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Konseyde Acun Ilıcalı biraz sinirlendi ve İsmail Balaban'a açtı ağzını, yumdu gözünü ve İsmail'e bayağı sert bir ceza verdi. Ve çoğu Survivor sever de zaten bunun hak edildiğini düşünüyor. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın son dokunulmazlığını kaybeden takım Kırmızılar oldu. Fazla dokunulmazlığı kaybeden takım Maviler olduğu için zaten tüm 3 tane erkeği de potaya girmişti. Ve son dokunulmazlığı Kırmızılar kaybettiği için potaya girecek olan aday kırmızı takımdan İsmail Balaban oldu. Arkadaşım sence potaya girmeyi ve 4. elenme adayı olmayı hak etti mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.